Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir işimiz var. Onu da halledebilecek miyiz? Şimdi sizinle beraber bir tavuk tutacağız. Şimdi gri sarı bir tavuk tutmamız gerekiyormuş. Onu arayalım hemen. Gri sarı, gri sarı bir. Orada da Timosan yedi bin altmış beş canavar duruyor. Dün arkadaşlar traktörü yıkadım. Video atmayı unuttum. Gri sarı. Şu mu lan? Sen misin? Evet olmuş. Şişlendi de. Demek gel oraya. Gel lan buraya. Gel. Siz gidin. Sen tek kal. Sen gel. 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 Gel vallahi bir şey etmeyeceğim. Tarafı boynunu koparacağız o kadar. Hi. Akşama ziyafet var desene. Gel lan. Hele hele beni nasıl uğraştırıyor. Gel. Tavuk. Tavuk gel buraya tavuk. Ha tek kaldı. Ya çıksana oradan. Gel. Tavuk gel. Tavuk. Tavuk kaçma. Tavuk. Git. Git. Aha çıktı oradan. Tavuk gel buraya. Lan. Nereye gitti lan tavuk? Nasıl bizim tavuk kaçtı. Nereye gitti oğlum bu? Ha ahamış. <laughs> Ben ne nerede? Şimdi kaç tane var burada? Bir, iki, üç, dört. Dört tane. Dört tane burada. Burada yok. Hmm, şüpheli bir durum. Dört tane tavuk varmış. Neneme hemen sorayım hangi tavukmuş. Evet arkadaşlar bir görev aldım. Kapıyı açma görevi. <laughs> Ahırın kapısını açalım. Sonra gelip şey yapmasınlar. İçeri girsinler. Şimdi bunları içeri getireceğiz. Taş. Ne haber bana? Terliklerim de pembiş. Bugün arabayı kaçırdım, okula gitmedim. <laughs> Mutluyum. Şimdi bunları içeri getirme vakti. Allah! Kuşu! Kuşu git! Kuşu! Git!
Bacaya çıkma işlemi. Aa, Allah. Yok hadi. Metin geliyor arkadaşlar. Çık lan. Tavuk erep. He ne?
Hani ha işte odur onu ha onu getir onu getir.
Buymuş. Ben de yarım saattir bunun peşine veririm. Ben de inanmıyordun nene sen bak o çocuk da arabayı kaçırmış. Tavuk in aşağı. Ben uğraştırma burada. Git. Aa! YouTube. Metin bana bak. <laughs> Gir içeri tavuk. Ecelin geldi. Tak gitme. Onu bırak onu bırak. Metin onu bırak. Sadece şu en baştaki. Çaş çaş çaş. Çiş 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 çiş.
Ha, tamam onu da Metin Metin dur tamam.
Ecelin geldi yavrum. Gir içeriye bakayım. Evet.
Bak dedeyi çağır gelsin.
Ben kesim nene.
Sen niye kesersin bana?
Niye?
Ne yapayım hele?
Videodasın nene.
Hele gel.
Gel Metin, şimdi tutacağız.
O gel içeriye koy bana.
Kapıyı kapatak. Hadi Turan taktiği yapak. Ne haber bebeğim?
Metin tut tutabilirsin. Bakalım.
Ben tut, tut lan, ben video
Tut tut baba. Tut çıksın para çıksın para tut. Baba eller şu. Dur para çıksın. Ha. Hiç başı da yara düşüyor. Git baban deden de gelsin. Dede de gelin. Götür atmış onu.
Do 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 do. Gel.
Ha gel öyle.
Gel Metin. Hoppa.
Bana ne giriyor Metin?
He o da o şey yemek yaptı.
Tavuk. Ölmeden önce ne demek istersin?
Yavrusun.
He o da.
Ölmeden önce ne demek istersin? Bak bak. Bak bak. Ne bakıyorsun? Bak. Bak değil. Ne ya? Öldürmeyek seni. Hmm. Tavuk. Tü tü tü.
Dede gel. Uçağı getirdi.
Dede geldi. Evet Metin, ne demek istersin?
Ne diyor? Arkadaşlar P U B G kanalıma abone olun. Ya da boş ver.
Lan benim kanalıma abone olun desene.
Ben oğlum ben.
Evet arkadaşlar, bıçağı aldık gideriz.
Verdim. Bu ne?
Erkek Metin. <laughs> Hadi gidelim.
Aha verdim attım.
<laughs> Kendine sapladın eşek. Evet.
<laughs> Sakin ol.
Sakin.
Sinirlerine hakim ol. Fille hanım.
Aa güvercin.
Bizim burada kaç tane var?
Aa güvercin girmiş.
Bak güvercin onun için uğraşıyor.
Nere ben bunları tutarım ha. Lan ne oluyor?
Ne yapalım?
Tutarım. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sesi bu.
Hayır koymayacağım direkt.
Ne tamam sen sen gelmedin neydi?
Evet. Bırak çekilmek.
Boynuna.
Gel buradan kes, buradan kes.
Aha gitti. Gitti Necmi. Necmi gitti Necmi. Yapma Necmi.
Bile yedirme burada otursun.
Öldü.
Askersin çok değil.
Şey, öyle otursun ben.
Aa.
Kimseye
Nene kafasını götüreyim.
Otur öyle otursun. Ne dedin kafasını? Abla böyle burada otursun ben gideyim.
Gitti kafa.
Şey gel.
Evet. Hadi gidelim Metin. Öldü ya.
Ne de bu tavuklar bu haline
Galiba. Galiba yazık.
Narina fina.
<laughs> Gel gidelim arkadaşların acılı haberi verek.
Telefon alıp yarı parçalıyor.
İndirili değil ki ama.
Dede.
Dedem hiç vermez.
Şimdi. Ya da alem yarı bir tane korku oyunu var.
Evet.
Onu indirip beraber oynayalım.
Tamam bekle. Şimdi arkadaşlar acılı haberi onun arkadaşlarıyla paylaşacağım.
Önce ben vereceğim. Ben çek, ben çek. Evet sayın tavuklar. Arkadaşınız Necmi Allah rahmetine kavuşmuştur. Akşam ızgarada ok olacak. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Metin'in kanalında da kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O oyun videoları çekiyor arkadaşlar.
Açıklama.
Açıklamaya koyarım. Görüşürüz. Bay bay.